اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Efendim, günler, aylar, yıllar geçti. Sensizlik, yalnızlık içinde bir sevgiliden ayrılalı, hasretle gözlenilen yollar kaldı geride. Sevgi bir dağ olmuş, muhabbet kıyılara vurmuş ama hala kavuşamamıştık sana. Ey sevgili efendim, belki Zeyd olamadık, anamızı babamızı bırakıp sana gelemedik. Uhudlarda senin mübarek bedenine zarar gelmesin diye ellerini sana feda eden ashab gibi olamadık. Sana hakaret edilirken bir Muhammed bin Mesleme olamadık. Ama ey sultanım, ey efendim denilse ki bir kere dünya gözüyle göreceksiniz denilse, vallahi, vallahi ne isteseler, ne isteseler anamızı, babamızı, bedenimizi, et, tırnak ve bütün azalarımızı seni görmek uğruna feda ederiz. Ey Allah'ın Habibi! Yine hasret, yine vuslat, yine sıla. Her bir hadisini okurken hissederek kalbimiz sevgi dolmuş bir halle şimdi canımız, şimdi ruhumuz çıkacak diyor. Bir çare etrafa bakınıyoruz. Şu an, şimdi hazırız diyorum ama ceddimi, Efendimiz'i yine göremiyorum. Anlamsızlaşıyor dünya, kararıyor, bir zulümat kaplıyor semaları. Sema ve de hüzün, Kisra'nın burçları, zalimlerin burçları, inecek nurdan bir yumruk bekliyor. Mecusilerin ateşi azmış, kız çocukları gömülmeye başlanmış. Dünyayı bir zulüm furyası sarmış. Çocukların başları nurdan bir ele hasret. Yaşlılar feryat içinde, eli öpülesiler, beli bükülmüş tecrübeliler, şefkat beklemekte dünya tecrübesi olanlar. Mücahitlerin üstünden sinmiyor barut kokusu. Kumandansız sefere çıkmaya alıştı ordularımız. Müslümanlar lebbeyk diyecekleri mübarek yüzüne hasret. Parmaklıklar ardında bedenleri hapsedilmiş Yusuflar. Toprak dahi ayaklarına hasret. Nerede Efendimiz, Seyyidimiz, önderimiz, mutlak itaat mercimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Ve Efendimizin eli açılıyor Kevser başında, Kevser başında hasret, muhabbet, sevinç sesleri. Efendimiz nerede? Ümmet-i Muhammed dercesine az kaldı, az kaldı kardeşler Kevser'de buluşmaya.